Sedacığım, 2025'i bitirdik. Sıra 2026'da. 2026 için benimle ilgili planlarını <laughs> öğrenmek istiyorum. Ne tür anti-aging uygulamalar beni bekliyor acaba?
Beraber planladığımız uygulamalar.
Evet. Beraber planlayalım.
Evet.
Evet, dinliyorum.
Önce göz çevresine bakacağız.
Çok mu kötü? <laughs>
Hayır, sen kötü değil.
Takılıyorum. Biraz takılıyorum, evet.
Tabii ki hani hepimizin takıldığı şeyler var.
Evet, göz çevremdeki deri çok ince. Ben atopiyim.
Evet.
O yüzden hani evet, biraz yapısal, ailede de göz kapağı düşüklüğü var.
Yapısal biraz.
Yaş ilerledikçe de tabii o deri daha da ince bir deri olduğu için daha kolay kırışıyor ve elastikiyet kayboluyor. Zaten her sene göz çevreme mutlaka uygulama yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Yapıyoruz. Zaten geçen sene de yaptık.
Evet, bu sene de mutlaka yapmalıyız.
Bu sene de ne yapacağız? Fraksiyonel lazer yapacağız.
Fraksiyonel lazerle göz kapağı gençleştirme.
Hı hı. Hem göz kapağını hem göz altlarını.
Evet.
Üstüne bir egzozom yapabiliriz. Bir mezoterapi, somonlu bir mezoterapi yapabiliriz.
Bence de güzel fikir. En az 2 seans.
O güzel. Tabii bir seans tabii etkili olur ama iki seansta çok daha etkinliği arttırıyoruz. Onun dışında boyun ikinci <laughs> taktığımız.
Evet. En problematik ikinci bölge. Boyun cildi de aynı şekilde kanlanması zayıf.
Evet.
Benim de ince bir cildim var.
İnce. Hı hı.
Kuru, nemsiz bir cilt. Bir de sürekli bu şekilde masa başında olmak, sürekli böyle iş yapmak boyun bölgesindeki çizgileri hızlandırıyor.
Maalesef hepimiz. O yüzden boynumuza da bir lazer, BBL lazer olabilir.
Evet.
Hem böyle biraz soymadan yapalım onu.
Tamam.
Üstüne de yine bir somon olabilir, kolajen olabilir.
Evet, kolajen takviyesi olabilir.
Hı hı.
Ben infrared düşünüyorum bu sene.
İnfrared de çok güzel olur. Hı hı.
İnfrared bence iyi olacak. 3 ayda bir, 3 seans infrared.
Evet. İnfrared'i yüzüne de yapabiliriz.
Yüzüme de yapabiliriz.
Hı hı.
İnce zayıf yüzlerde, HIFU yapmak istemediğimiz kemikli yüzlerde infraredden faydalanıyoruz.
Hı hı.
Benim de biraz daha böyle kemikli bir yüzüm var.
Hı hı.
Bence de infrared benim için uygun olabilir.
Evet. Bir de zaten <laughs> onları söylemiyorum.
Zaten botoks Allah'ın emri, onu mutlaka <laughs> yaparız.
Bir de biyostimülan yanaklarına.
Biyostimülan zaten artık tabii yaş 40'tan sonra yani <laughs> en azından yılda bir mutlaka biyostimülanlardan bence faydalanmak lazım. Çünkü artık kolajen üretmek bu yaşta çok hani beklediğimiz bir şey değil.
Yıkılıyor. Hı hı.
Hatta parçalanıyor, yıkılıyor.
Hı hı.
Kolajenin üretimini artırmak için biraz cihazla uyarıp, mesela infraredle uyarıp sonra da biyostimülanlarla desteklersen beni daha iyi olur bence de.
Hı hı. Evet. Zaten güzelsin. Daha da <laughs> amacımız korumak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, bu şekilde hem de normal simam değişmemiş olur.
Güzelliğimizi korumak.
Ben çünkü olabildiğince bütün işlemlerimin doğal görünümümü bozmayacak şekilde olmasını istiyorum.
Evet. Evet. Hı hı. Evet, zaten hastalarımız da bunu görüyorlar, söylüyorlar.
Evet.
Hani sizin doğallığınızı seviyoruz diyorlar.
Evet, özellikle en çok dikkat ettiğimiz şey bu.
Evet. Hı hı.
Şu anda aslında trend de o yönde artık.
Kesinlikle.
Eskiden sanatçılar bile çok yapay görünmekten rahatsız olmuyorlardı. Şimdi herkes yapılmış olan ve çok sırıtan uygulamalarını geri döndürmeye çalışıyor.
Evet, dolgularını eritip başka işlemler.
Evet. Biz en baştan beri dedik zaten bu şekilde yapay olması aslında güzel olmak demek değil bence. Bence kişinin mevcut güzelliğini koruması, yaşına rağmen iyi görünmesi için yine de doğala en yakın halde kalması lazım.
Planımız bu şekilde. Belki eklemeler olabilir.
Tamam, kabul ediyorum. Göz çevresi, boyun,
Yaza kadar halledeceğiz.
Evet ve biyostimülanlar en gerekli uygulamalar. Tabii aralarda gençlik aşıları falan filan bir şeyler olabilir.